Hasan'cığım, ne yapıyorsun canım benim?
Yakalandım. Sana gelen kargoyu açtım. <laughs> Dayanamadım.
Oğlum şey yapacaktık, bir paket açılış videosu da biz çekelim diye ben sabırla bekledim bunu kaç gündür.
Ben çekmişim fark ettim.
Neyse.
<laughs>
Hadi bakalım öyle olsun. Şimdi dostlar, öncelikle herkese selamlar.
Yakalandık.
Hasan kardeşimin mekanındayız. Meydan Pide Güveç, biliyorsunuz burası benim ikinci adresim.
Açıyorum.
Dolayısıyla gelen kargoları da buraya yönlendiriyorum ben. Evet, açalım. Evet, paketten başlayacaksın oğlum, hiç izlemedim paket açılışı videosu. İşte güzel paketlenmiş falan filan.
Paketleme güzel.
Evet.
Kutunun kalitesi de bence 10 numara. Yani bir kaliteli izlenim veriyor. Kablosundan anlarım ben ürünü.
Daha önce sipariş ettiğimiz bir tane vardı, o çalışmıyordu. <laughs> İnşallah bu çalışır.
Kablo da pek iç açıcı değil.
<laughs> Oğlum yapma. Dostlar biliyorsunuz daha önceki videolarda
Vallahi gayet güzel bence.
Köyde
Verdiğimiz ücrete göre.
çayırda, bayırda, rüzgardan, sesten bayağı sıkıntı yaşıyorduk.
Evet. Bak ışığı da yanıyor. Şu anda arıyor. Tak hemen telefona video çekerken. Canlı canlı yapalım.
Aa, ama şimdi ne olacak? Benim telefona video çekiyorum.
Canlı canlı yapacağız.
O çalışır mı acaba şey yaparken?
Evet.
Hadi deneyelim bakalım.
Hemen. Lan bu iPhone değil mi?
Aa evet, bu iPhone için.
Bir tak bakayım oluyor mu?
Bu nasıl olacak? Yeri yok ki. TFC sipariş etmiştik biz.
Niye böyle geldi?
Yanlış gelmiş.
Bak kablo TFC gelmiş.
Evet. Olmadı bu. Bu alıcının TFC olması lazımdı.
Ayrana pipet vereyim mi?
Tüh. Seninki TFC mi?
Yo dedim hani ikisinin uyumlu bir şey mi yaptılar acaba dedim. Evet. Bir açılış videosunun daha <laughs> inşallah sonuna geldik.
<laughs> Sonuna gel.
Ürün aynı şekilde, aynı özveriyle geri yerine koyayım. Daha çok da güzelmiş. Hoşuma gitti aslında ürün.
Evet, güzelmiş hakikaten. Yani görüntü güzel.
Şey olarak yani malzeme kalitesi olarak senin dediğin gibi değil yani.
Hmm.
Sen de bak.
Hayır, benim aldığım zaten daha önce başka bir modeldi. Çıt çıt elimizde daha şey yapmıştı. Kırılmıştı.
Allah'tan gaza gelip kutuyu da yırtmadım.
Zaten çalışmıyordu da. Ama yanlış ürün sipariş etmişiz. Neyse.
Biz yanlış ürün mü sipariş ettik, onlar mı yanlış ürün gönderdi?
Bakalım şimdi siparişlerimizden anlarız.
Hoşça kalın, kusura bakmayın.
İkisinden <laughs> bir tanesi.
Beceremedik biz. Boşa heyecanlanmışız.
Aynen öyle. Bunu hemen iade edip yenisini isteyelim.
Vallahi ürün bence o fiyata çok kaliteli. Ya ses kalitesi nedir bilmiyorum ama.
İşte deneyeceğiz.
Mikrofon deneyip kullanacağız diye ölüp gideceğiz, haberin yok. Bak.
Tabii.
Kim koydu bu direği buraya?
Ulan bu burada yok ya.
Sen bu tarafa doğru gel biraz.
Bakalım.
Belki görünmüyorsun, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar hani dedik ya yanlış mikrofonu almışız diye. Baktık fatura bilgilerine bakınca aldığımız yer Eminönü'ndeymiş. Şimdi onu kargoya ver, tekrar geri gel. Birkaç gün sürecek. Benim de biraz acelem olduğundan hadi dedim ben gideyim kendim değiştireyim. Baya bir zor oldu oraya gidip gelmek. Hasan bir trafik var. İnanılmaz. Motorla bile zor gittim.
Allah Allah.
Tahtakale'nin içine girdim. Adım böyle var ya, resmen insanlar karınca gibi. Böyle alışveriş bir çılgınlığı var hakikaten.
Allah Allah. Aslında hafta içi lan.
Yani ona rağmen Tahtakale'de dolaşılmıyordu yani o kadar kalabalık. Neyse aldık geldik. Şimdi deneme yapıyoruz.
Bu belki 30. denememiz.
Bu <laughs> sefer başardık diye ümit ediyoruz ama olmuş mudur?
<laughs> İnşallah.
İnşallah olmuştur.
Olmuştur bence ya.
Telefonla şu anda aramızdaki mesafe aşağı yukarı en az bir 20 metre mesafe var.
Yani 15-20 metre var, rahat var.
Yok 15 değil, bence en az 20 metre mesafe var.
Aynen 20'ye yakın doğru.
Evet, bakalım inşallah güzel bir ses kaydı yapıyordur.
10 metre zaman.
Şimdi bak mesela müziği açmış bir araba geçti. Hafif bir rüzgar var, araçlar geçiyor. Gürültü eksiltiyor diyordu bir de.
Gürültü aynen aynen. Bence de zaten şey yok. Bir nefes sesi de yok. Benim mesela nefes sesim çok aşırı
Evet. Bakalım şimdi kontrol edelim bakalım mesafeden dolayı iyi almış mı?
kilodan dolayı. Aynen.
Gürültüleri bırakmış mı diye bir kontrol edelim bakalım.
Bakacağız, göreceğiz. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz cihaza doğru.
Evet ya, tabii yaklaştıkça daha iyi çekiyor olması lazım.
İnşallah öyledir. Aynen.
Hadi bir bakalım.
Netleştiriyor. Bakalım görelim.
Evet arkadaşlar, yanlış kamera aldık demiş, kamera diyorum ya, bir türlü söylemedim.
Mikrofon.
Alışkın değiliz ya.
Hatta harici mikrofon.
<laughs> Evet, yaka mikrofonu kulak kablosuz efendim.
Yarım kanal açılışımızı tamamlıyoruz.
Hasan kardeşim sağ olsun. Tabii ben Samsung'un bayağı eski bir modelini kullandığım için dostlar bu cihaz benim telefonumda, daha doğrusu kamerada çalışmadı. Şu kutuyu da tekrar göstereyim. Bu gerçekten harika yapmışlar. Fiyatına göre çok da iyi bir malzeme diye düşünüyorum. Bunu buraya koyduğunuzda, evet, buraya koyduğunuzda bakın şarj oluyor.
Tabii ya tam bir fiyat performans.
Bu kutuyu şarj ediyorsunuz. Bu kutunun içine koyulduğunda da kulaklık mikrofonlar bunun içinde şarj oluyor. Bu cihazın şarj etmeye gerek yok. Telefona takıldığında bunun içinde pil yokmuş. Telefona takıldı, aynen enerjiyi telefonundan alıyor.
Enerjiyi telefondan alıyor direkt.
Biz bunu gayet beğendik.
Şarj oranını gösteriyor olması çok iyi.
Evet, şarj oranını da gösteriyor bu şekilde. Şimdi benim telefonumda çalışmadığı için Hasan kardeşim sağ olsun bu işlerden biraz anlıyor. Ben hiç anlamıyordum. Telefonumuza bir kamera, open kamera, onun da görüntüsünü şöyle koyayım ekrana.
Open kamera.
Eğer Bunu tercih edersiniz ve Type-C telefonunuzda eğer çalışmazsa böyle bir şey seçeneği.
Ya telefonun ayarlar kısmında şey var. Harici mikrofon kısmı var. Oradan açıyorsunuz. Bizim telefonların kendi uygulamalarında yok. Gerçi Emin'in Android sürümü biraz eski, muhtemelen ondan kaynaklandı ama sesi kaydediyor.
Evet.
Görüntüde sesi almıyor. Böyle bir sorun yaşadık. Onu da hallettik çok şükür.
Onu da Play Store'dan indirdiniz.
Şeyi çok güzel. Mesela benim nefes sesim normalde bu çekimlerde çok fazla çıkıyor. Biraz gürültülü nefes alıp veriyorum. Ama bu mikrofon onu kesiyor. Dışarıdan yanından geçen araçların sesini kesiyor. O konuda çok iyiymiş.
Evet, biraz önceki görüntüleri bu kaydı yapmadan önce ben izledim. Önümüzden motorlar geçti, arabalar geçti. Hiçbir sesi aktarmamış gibi geldi bana.
Yani şu plastiğin kalitesini bile ben çok beğendim. Hatta marka da söylerim yani. Bence böyle bir şey yazık olmasın.
Yani evet. Torima tabii yani zaten onun için yapıyoruz.
Kesinlikle de bir işbirliğimiz falan yok yani. Yanlış anlamayın. Öyle bir denk geldik aldık.
Neydi bu? Bakın.
Torima model K6.
Torima K6 mı? Ha evet.
Yalnız seçimi yaparken dikkat edin. Hatta satıcıyla iletişime geçin. Bizim gibi yakın değilseniz çok uğraşırsınız. Gönder gel.
Evet, bu Type-C olanı var. Bir de iPhone'lar için olanı var.
Aynen.
Biz bunu ya onlar yanlış gönderdiler ya biz yanlış istekte bulunduk. Eminönü'ne kadar gidip gelmek durumunda kaldık. Neyse dostlar, bu durum böyle. Normalde böyle kutu açılımı gibi bir videolar çekmiyoruz. Böyle bir formatımız yok ama bu iş bizi böyle uğraştırınca biraz bilgilendirme amacıyla belki birilerinin bir işine yarar diye bu videoyu da çekmek istedik.
Tabii ya.
Umarım
Binlerce lira verene kadar
bu mikrofon sayesinde de umarım bundan sonra daha güzel videolar çekmeye çalışacağım.
daha kaliteli seslerle
Evet, İnşallah şöyle Türkiye turunu yaparken de bu mikrofonla birlikte güzel güzel videolar çekmeye devam edeceğiz.
kutu kapanışı yapıyorum. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim Hasan. Bir şey diyor musun?
Yok, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.